Geleceğe yönelik tahminlerde bulunan çoğu bilim kurgu filmi yayınlandığı dönemde sadece birer hayal ürünüydü. Bu filmleri hayal ürünü yapan şey ise yarattıkları kurgusal dünyada sınırları zorlayan teknolojilerdi. Öyle ki yaşadığı çağın ötesini göremeyen veya hayal etmekten uzak insanlar için bu teknolojiler imkansıza yakındı. Ancak öyle filmler var ki yaptıkları tahminlerle ilham olmaktan öteye geçmiş, gerçeğin ta kendisi olmuştu. İşte geleceği doğru tahmin etmiş sekiz film. bir. A Space Odyssey yani Uzay Destanı. Yönetmenliğini Stanley Kubrick'in yaptığı bin dokuz yüz altmış sekiz tarihli bu filmde karakterler Skype benzeri bir programla görüntülü konuşmalar yapıyordu. Bugün bu teknolojiyi ceplerimize kadar girmiş olan telefonlarla dahi yapabiliyoruz. iki. Star Trek Uzay Yolu. Geleceğe dair başarılı tahminleriyle öne çıkan bir diğer seri de Star Trek. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda yayımlanmaya başlayan filmde görüntülü arama, üç B yazıcılar ve ses tanıma gibi pek çok teknoloji görüyoruz. Hatta filmde elle taşınan haberleşme cihazları gün geliyor cep telefonu mucidi Martin Cooper'a ilham oluyor. üç. Savaş oyunları. Bilgisayar korsanlığı, siber savaş ve siber zorbalık gibi kavramlar size günümüze aitmiş gibi gelebilir. Matthew Broderick'in canlandırdığı genç bilgisayar korsanı David Lichtman karakteri istemeden askeri bir süper bilgisayara bağlanıyor ve küresel termonükleer savaş oyunu başlatarak büyük bir tehlikeye yol açıyordu.
Which side do you want?
dört. Back to the Future Part iki. Sinema tarihinin en başarılı film serilerinden birisi olan Geleceğe Dönüş filmi, bilim ve teknolojiye ilgi duyanların favorileri arasında yer alıyor. Serinin ikinci filminde kahramanlarımız Doktor Emmett Brown ve Marty McFly iki bin on beş yılına yolculuk yapıyordu. Filmde sanal gerçeklik gözlükleri, mobil ödeme, düz ekran televizyonlar ve üç boyutlu filmler görüyoruz. Çekildiği bin dokuz yüz seksen dokuz yılında bu fikirler izleyiciye çılgınca gelmiş olabilir. Ancak bahsi geçen teknolojiler günümüz dünyasında artık sıradanlaşmış durumda. beş. Total Recall, Gerçeğe Çağrı. bin dokuz yüz doksan yapımı olan ve bilim kurgu sinemasının ilk gerçeklikten kopma, düş ve gerçeği karıştırma temalı filmlerinden biri olan Total Recall filminde hikaye iki bin seksen dört yılında geçiyor.
Arnold Schwarzenegger'ın başrol oynadığı filmde insanlar artık uzaya açılmış, koloniler bile kurmuş. Hikayenin bu kısmı için tamamen gerçekleşti diyemeyiz belki ama sürücüsüz araç teknolojisi günümüzün popüler gelişmelerinden. altı. The Cable Guy, Baş Belası. Usta komedyen Jim Carrey'nin başrolünü oynadığı bin dokuz yüz doksan altı yapımı The Cable Guy filminde geleceğe dair birçok spoiler görüyoruz. yirmi sene sonra Amerika'daki her evde televizyon, telefon ve bilgisayar gibi teknolojilerin bulunacağı, ayrıca internetin herkes için erişilebilir halde olacağı görülüyor. Bugün ne durumda olduğumuzu sanırım tarif etmeye gerek yok. yedi. Sil baştan. Bu filmin diğerlerinden farkı bilim kurgu değil, romantik türde bir yapım olması. iki bin dört yapımı hikayede Clementine karakteri bir cerraha giderek kalp kırıklarından kurtulmak için hafızasını sildiriyordu. Bu işlem filmin gösteriminden dokuz yıl sonra iki bin on üçte bir fare üzerinde uygulandı. sekiz. Paprika. iki bin altı yılında çekilen Paprika isimli Japon animasyon filmi rüyaları izleme, rüyalara girme ve rüyalara müdahale etme gibi konuları işliyor. Film ayrıca Hollywood'un popüler filmi Inception'a da ilham olmuş. Rüya üzerine yapılan ilk denemelere baktığımızda iki bin on bir yılında U C Berkeley'de yapıldığını görüyoruz. Bir grup bilim insanı yaptıkları çalışmalarda bir kişinin rüyasını izlemeyi başarmış, beyin aktivitelerini kaydederek videoya çekmiştir. Bu filmler bize her şeyin hayal etmekle başladığını gösteren en somut örnekler sanıyoruz. Bakalım bilim kurgu dünyası bizlere daha ne gibi çılgın fikirler sunacak. Ayrıca yayınlandığı dönemde filmleri izleme fırsatı bulduysanız o anda neler hissettiğinizi bizimle yorumlardan paylaşabilirsiniz.